Selam YouTube, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size CD'nin PlayStation'a nasıl takılacağını göstereceğim. Birçok insan bunu yanlış yapıyor ve Sony kendi web sitesinde bile bunu açıkladı. PlayStation 4'te hatırlıyorsanız CD'yi bu tarafını buraya koyuyorduk arkadaşlar. PlayStation 5'te de dikine koydunuz mu arkadaşlar, İlk insanın aklına gelen CD'yi böyle koymak. Böyle koyarsanız arkadaşlar kesinlikle yanlış yöntem. Normal işte PlayStation 4'e göre koyarsanız sanki doğru yöntemi böyle ama bu PlayStation 5'in sistemi biraz farklı. O yüzden PlayStation 5'te böyle değil, CD'yi böyle çevirip böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Böyle koyarsanız oyunu doğru düzgün okuyacak. PlayStation 5'e şimdi CD'yi koyuyoruz ve ekranda ne çıkacağını direkt siz de göreceksiniz. PlayStation'ı böyle düşününüz arkadaşlar. PlayStation'ı yan koydunuz mu böyle koyuyorsunuz. Yani böyle değil, böyle koyuyorsunuz. Tam olarak CD tarafı alt kısımda kalıyor arkadaşlar. Böyle yan koydunuz mu? Lazeri bu şişlik tarafında. O yüzden arkadaşlar CD'yi dediğim gibi böyle koyuyorsunuz. Bir kez daha çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi CD'yi çıkarıyorum ve tam olarak böyle arkadaşlar. Umarım video hoşuna gitmiştir. Beğeni tuşuna basmayı unutmayınız ve PlayStation 5 ile ilgili daha çok videolar görmek istiyorsanız abone olunuz ve bildirimleri açınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.